Kıymetli dostlar, bugün Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti olan Bursa'nın fethini harikulade bir üslup ve görsel şölenle anlatan Bursa Fetih Müzesi'nden bahsedeceğiz. Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu olan Osman Gazi tarafından bin üç yüz on dört yılında başlatılan kuşatma on yıldan fazla sürmüş ve fetih kendisine değil, oğlu Orhan Gazi'ye nasip olmuştu. Bursa altı Nisan bin üç yüz yirmi altıda fethedilerek Türk İslam yurdu ve Osmanlı Devleti'ne payitaht olma şerefine nail olmuştu. Osman Gazi de vasiyeti icabı Tophane'deki Gümüşlü Kubbe'ye yani Saint Elia Manastırı'na defnedilmiştir. Osmanlı'nın ilk altı padişahını bağrında barındıran bu ulu şehir, Osmanlı'nın daha sonraki dönemlerine de ilham kaynağı olmuştur. Eteğinde kurulduğu Keşiş Dağı, şimdiki adıyla Uludağ'ın cennet pınarlarıyla sulanan bereketli ovaların, İslam yurdunun en yüce mabetlerinden Ulu Cami'nin, eşsiz güzellikteki Yeşil Türbe'nin, manevi dünyamızın burçlarından Emir Sultan, Davud el-Kayseri, Süleyman Çelebi, İsmail Hakkı Bursevi, Molla Fenari, Molla Hüsrev, Somuncu Baba, Üftade Hazretleri gibi nicelerine ev sahipliği yapmıştır. Dünyaya ilim, irfan, hikmet dağıtan bu mübarek şehir aynı zamanda İpek yolunun son durağı olması hasebiyle ticaretin de kalbi olmuştur. Uzun yıllar süren kuşatma sonucu barışla ve sabırla alınan Bursa'nın köklü tarihine ışık tutacak müze fikri iki bin dokuz yılında filizlendi ve dünyaca ünlü tarihçi Profesör Halil İnalcık'ın iki bin on bir yılında projenin baş danışmanlığı görevini üstlenmesiyle birlikte fiili olarak başladı. Panorama bin üç yüz yirmi altı Bursa Fetih Müzesi'nin inşaatı iki bin on beşte başlamış olup iki bin on sekiz tarihinde tamamlanmış ve iki bin on dokuz yılında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle resmi açılışı yapılmıştır. Bursa'nın tarihi, kültürel ve sosyal zenginliklerinin yansıtılması dolayısıyla Bursa'nın tanıtımına da büyük katkı sağlamıştır. Kubbe içerisindeki yaklaşık iki bin beş yüz metrekare yüzeyi kaplayan panoramik resimde on bin insan ve hayvan figürü, Osmanlı ve Bizans döneminde kullanılan askeri ve sivil kıyafetler, araç gereçler ve dönemin mimari özellikleri titiz araştırmalar sonucunda tarihi kaynaklara ulaşarak her biri alanında uzman danışma kurulu üyelerinin katkılarıyla resmedilmiştir. Müze, ana tema canlandırma salonu, konferans, toplantı, sergi salonları, bin kişilik forum ve etkinlik alanı, Hediyelik eşya satış reyonu, kütüphane, kafeterya ve idari bölümlerden oluşmaktadır. kırk iki metre çapındaki kubbe ile dünyanın tam panoramik en büyük müzesidir. Bursa'nın Beylikten Cihan Devleti'ne uzanan yolculuğunu anlatan binanın yapımında ekolojik mimarlık anlayışına uyulmuş, enerji verimliliği ilkesine göre yeşil bina formuna uygun olarak inşa edilmiştir. Konum itibariyle Hanlar bölgesinin doğu kapısı olan müze, Irgandı Köprüsü ve Kapalı Çarşı'ya yakınlığıyla bölge turizmine ve ekonomisine de önemli katkılar sağlamaktadır. Yapılan planlama ile turist otobüsleri şehir içi trafiğine girmeden ve trafiği kilitlemeden burada park edebilmektedir. Panoramik müzede üç yüz altmış derece dairevi döngü içerisinde Fetih Günü resmedilmekte olup Bursa'nın bir beylikten dünya devletine uzanan serüveni anlatılmaktadır. on altı tablonun olduğu kronolojik sergi salonunda ise on üçüncü yüzyıl ile başlayan Kayı Türklerinin Bursa'ya doğru ilerlemesi, Bursa'nın fethi ve Bursa'ya defnedilmiş olan ilk altı Osmanlı padişahının tarihte bıraktıkları önemli izler ve manevi şahsiyetler resimli olarak anlatılmaktadır. Müze, pazartesi hariç her gün saat dokuz ile on sekiz arasında ziyarete açıktır. Çarşamba günleri ücretsiz gezilse de ücreti diğer emsallerine göre çok ucuzdur. İmkanı olan herkese gezip görmeyi hararetle tavsiye ediyoruz. Dünyanın bu cennet köşesini bize armağan eden başta Osman Gazi ve Orhan Gazi olmak üzere bütün şehitlerimiz ve ecdadımızı rahmetle, minnetle ve saygıyla yad ediyoruz. Bir başka bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız efendim.